Nedim Şener, cani ailenin senaryosunu babaya kim ezberletti? Canice katledilen ve küçük bedeni dere yatağına taşların altına gömülen Narin'in babası Arif Güran, on iki Eylül iki bin yirmi dört günü savcılıkta ifadesi alındıktan bir gün sonra on üç Eylül günü Tavşantepe köyünde gazetecilere bir açıklama yaparak savcıya verdiğim ilk ifadem de son ifadem de aynıdır dedi. Peki ne oldu da ertesi gün televizyonda Nevzat Bahtiyar'ı suçladı? Arif Güran Narin'in öldürülmesiyle ilgili savcıya ne demiş? İki sayfalık ifadesine bakalım. Savcılık Arif Güran'a üç kişiyi, yani Nevzat Bahtiyar isimli komşusuna Narin'in cesedini teslim eden ve arabasının ön koltuğunda Narin'in D N A'sı tespit edilen kardeşi Salim Güran'ı, Narin'in cesedini alıp evinde bir çuvala koyarak eğer tutmaz deresi yatağına gömen Nevzat Bahtiyar'ı, son olarak da kardeşi Salim'le eşi Yüksel Güran'ın ilişkisi olup olmadığını sordu. Arif Güran, Salim Güran'ın otomobilini kullanmadıklarını, kızı Narin'in bir kez kınaya gitmek için o da aracın arka koltuğunda oturduğunu söyledi. Arif Güran, Narin'in D N A'sının ön koltukta çıkmasıyla ilgili bir şey söylemiyorum, suçlu abimse cezalandırılmasını istiyorum cevabını verdi. Arif Güran savcının Nevzat Bahtiyar ifadesinde kızınız Narin Güran'ın cansız bedenini kendisine Salim'in verdiğini belirtmiştir. Bu hususta ne biliyorsunuz, anlatınız sorusuna şu karşılığı verdi. Nevzat'la Salim'in arası çok iyidir, arkadaşlardır, dostlardır, beraber takılırlar, aralarında su sızmaz, restoranlara yemek yemelere dahi beraber giderler, ayrıca Nevzat'a haftada üç dört gün benim hortumla su vermekteyim. Savcılık Arif Güran'a, eşinizin sizi aldattığına ilişkin şüpheniz var mı, Salim'le aralarında bir şey olabilir mi diye sorunca da, kesinlikle aralarında bir şey olamaz, burada Salim'e güvendiğimden değil, eşime güvendiğim için bunu demekteyim cevabını verdi. Arif Güran'ın doğrudan isim vererek hiç kimseyi suçlamadığı kısa ifadesi şu cümleyle bitiyor. Ben kızıma bunu yapanın araştırılıp bulunmasını istiyorum. İsterse kardeşim, isterse eşim olsun, her türlü cezalandırılmasını istiyorum. Savcıda değil, T V'de suçladı. Arif Güran on üç Eylül Cuma günü Tavşantepe köyünde gazetecilere açıklama yaparken benzer şeyler söyledi ve Nevzat Bahtiyar'la ilgili, Nevzat Bahtiyar akşamları gelirdi, yanımda otururdu ama yanımda otururken insanların çirkin yüzlerini göremiyorsunuz dedi. Hava kararıp saatler yirmi ikiye doğru geldiğinde C N N Türk kanalına bir açıklama yaptı. İlk ve son aynı dediği savcılık ifadesinden farklı olarak Nevzat Bahtiyar'ı cinayeti işleyen kişi olarak ilan etti.
Savcılığa söylemediği, gazetecilere bahsetmediği bir konuyu akşam saatlerinde açıklıyordu. Bu da aradan geçen birkaç saat içinde C N N Türk'teki ifadenin aile üyeleri tarafından Arif Güran'a ezberletildiği şüphesini doğuruyor. Arif Güran o açıklamasında Nevzat Bahtiyar'ı şu sözlerle doğrudan suçladı. Ben artık Nevzat Bahtiyar'ın kızımı seksen bin lira için öldürdüğünü düşünüyorum. Bir insan benim gözümün içine bakıp hiçbir şey olmamış gibi sigara sarıp beni teselli ediyorsa, hiçbir şüphe duymadığım insan çıkıyorsa ben şüphelenirim. Cezalandırılsın dediklerini korudu. Oysa adli tıp incelemesine göre Narin'in boğazı sıkılmak suretiyle boğulması sırasında ağzından çıkan sıvı amcası Salim Güran'ın eline, oradan da yine arabasının direksiyonuna ve şoför koltuğuna bulaşmış, cesedi de Nevzat Bahtiyar'a teslim etmişti. Buna karşın Narin'in babası Arif Güran, Nevzat Bahtiyar'ı katil olmakla suçlarken, savcılıkta suçluysa cezalandırılsın dediği kardeşi Salim'le eşini ise korumaya girişti. Bu sözleri kişisel görüşü ise bunu savcıya da anlatması gerekirdi. Ancak durum daha farklı gibi görünüyor. Çünkü Narin kaybolduğu günden sonra aile meclisi nasıl bir araya gelip cinayeti karartmak için ifadeler ezberletiliyor, jandarma ve savcılık yanıltılıyorsa, Narin'in cesedi bulunduktan sonra aile meclisinin yine yargıyı yanıltmak için toplantılar yaptığı anlaşılıyor. Arif Güran'ın savcılık ifadesinde söylemediği, gazetecilere bahsetmediği böylesine önemli bir şüpheyi gece saatlerinde çıkıp konuşması başka anlam taşımaz. Bunu ispatlayan bir başka ayrıntı, on üç Eylül günü ifadesi ikinci kez alınan Narin'in amcası Salim Güran'ın ifade metninde karşıma çıktı. Aile avukatı O A'dan da aynı senaryo. Savcılık on üç Eylül akşamı ikinci kez ifadesini almaya başladığında, sorgunun yarısında saat on dokuz on üçte odaya ailenin özel avukatı olduğunu söyleyen Diyarbakır Barosu'ndan O A girdi. Salim Güran'ın H T S kayıtları dahil söylediği yalanlardan sonra avukat O A, müdafi görüşü olarak tıpkı Arif Güran'a benzer şekilde Nevzat Bahtiyar'ı katil olarak şöyle suçladı. Nevzat Bahtiyar'ın müvekkilimiz olan Salim Güran'ın aleyhine olan beyanlarını kabul etmiyorum. Biz bu olayda cesedi taşıyan Nevzat isimli şahsın asıl faili olduğunu düşünüyoruz. Nevzat'ın ifadesini değiştirmiş olması kasıtlı ve bilinçlidir. Biz bu hususun bütün suçu müvekkilim Salim Güran'ın üzerine bırakması ve suçtan kurtulmaya çalışması olarak değerlendiriyoruz.
Ayrıca Nevzat'ın Narin'in babası Arif'le olan husumeti köyde konuşulmaktadır. Nevzat Bahtiyar'ın profiline bakıldığında açıktan olmasa da gizli bir şekilde insanlara zarar verme amacı taşıyan bir yapıda olduğu Tavşantepe köyü sakinlerince söylenmektedir. Yine o sakinlerce Nevzat'ın eşine ve kızlarına baskı ve şiddet uyguladığı söylenmektedir. Yine Tavşantepe köyü sakinlerince Nevzat Bahtiyar'ın Arif Güran'la alacak verecek meselesinden kaynaklı Narin Güran'la yakınlaşmak için kendisine birkaç kez para verdiği söylenmektedir. Ayrıca müvekkilimin beyaz renkli Renault marka aracı sürekli olarak kilitsiz bir şekilde ikametinin önünde durmaktaydı. Nevzat Bahtiyar'la müvekkilim olan Salim Güran'ın ikameti arasındaki mesafe değerlendirildiğinde söz konusu araca Nevzat Bahtiyar'ın da müdahale etme imkanı her zaman mevcuttur. Son olarak ilgili araçta Narin Güran'ın D N A'sının bulaşmış olmasına karşın aile bireylerinin D N A'larının çıkmaması hayatın olağan akışına aykırıdır, müvekkilim masumdur. Öyle anlaşılıyor ki gerçeği örtmek, yargıyı yanıltmak için sadece Tavşantepe'de yaşayanlar değil, Diyarbakır dahil geniş bir alanda faaliyetlere devam ediliyor. Elbette akla şu soru geliyor. Madem Narin'i Nevzat Bahtiyar öldürdü ve dere yatağına gömdü, o zaman amca Salim Güran neden küçük çocukları bile yalan ifade konusunda yönlendirdi? Madem böyle bir şüpheleri vardı, neden Narin'i arama çalışmalarına beraber katıldılar? Madem öyle, Narin'in tüm aile fertleri neden baştan beri bunu söylemedi ve yalanlarla gerçeğin üzerine örtmeye çalıştı? Kesin olan bir şey varsa o da kim yalan söylüyor, delil karartıyorsa fail odur. Nedim Şener, Hürriyet. Haşmet Babaoğlu. Hastayım, öyleyse varım zokası. Masmavi denize karşı kıyıya atılmış bir şezlong. Boş. Oturup keyif çatacak birini bekliyor. Belli ki ortalarda öyle birisi yok. Sosyal medyada rastladığım bir fotoğraf bu. Üzerine de hayatın lükslerine dair bir not düşülmüş. En başta sağlık yazıyor. Lüks kavramı burada mecazen kullanılmış. Ulaşılması zor konfor ve ancak belli kesimlerin elde edebileceği maddi fazlalık anlamında. Bakıyorum, bakıyorum. İçimden yahu diyorum, sağlık ne zaman seçkin bir istisnaya dönüştü? Biz bu zokayı nasıl yuttuk? Çok değil, otuz yıl kadar önce hasta olmak istisnaydı. Normal olan sağlıktı. Vasat oydu. Şimdi sorsanız herkesin kafası bulanır. Yok canım dersiniz. Sağlıklı olmak çok zor. Hep hastayız. Hatırlıyor musunuz? Medya ve sağlık endüstrisi el ele verdi. Önce sağlıklı yaşam teranesini yaydılar. Önceki yıl söylediğini ertesi yıl inkar eden hekimler ekranları doldurdu.
Kafalara şu çakıldı. Sağlıklı yaşama ancak zemini dikkat ve endişe taşlarıyla döşenmiş zorlu bir patikadan gidilebilir. O halde kendi halindeki yaşam sağlıksızdı. Hani neredeyse yaşamak sağlığa zararlıdır diyeceklerdi. Tam bu noktada sıradan insan tokadı yedi, kıçının üzerine oturdu işte. Üzerine kalp ve dolaşım hastalıkları istatistikleri ve kanser canavarı hakkında yayınlar geldiğinde ayağa kalkacak hali kalmamıştı. Derken pandemi ve tıbbın ahtapotu andıran iktidar gösterisi eklendi. Biraz toparlanınca da kendimizi polikliniklerin bekleme salonunda bulmaya başladık. Sağlık lüks ha, bunu böyle düşünüyorsak işimiz bitmiş, bitirilmiş demektir. Lakin endüstri böyle düşünmemizi istiyor. Akrabalarıma bakıyorum, lükse ulaşacak kadar seçkin ve zengin olmadıklarına göre herhalde hep hastayız kararına varmışlar. Sağlık sigortaları kadar hükümleri geçiyor. Hatta hastalıklarına tutkuyla bağlılar. Bunları konuşuyor muyuz hiç? Nerede? Cız. Haşmet Babaoğlu, Sabah.